Yepyeni bir uzun yol videosuna herkese selamlar. Arkadaşlar benim yapmayı en çok sevdiğim videolardan biri uzun yol videosu ve tabii uzun yola çıkmak. Gördüğünüz gibi motosikletim de burada hazır. Dehşet görünüyor, öyle değil mi? Yaklaşık bir saatlik bir sürüş yaptım. Şimdi moladayım. Bir 5 dakika sonra yola çıkmayı düşünüyorum. 5 ya da 10 dakika sonra. Çıkmadan önce motosikleti göstereyim. Videoya giriş yapayım. Motora neler taktım, hangi eşyalar var yanımda, bunlardan bahsedeceğim size. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Sohbet ede ede gideceğiz. Bugünümüz güzel olacak. Bugün gidip dolaşıp akşamına kamp yapıp bundan sonraki gün, yani yarın akşama doğru da yola çıkıp geri dönmeyi planlıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk başta top case'i göstereyim. Üstte bir tane çadırım var. Top case'imi açtım. Kusura bakmayın, yolun kenarındayım. Arabalar gelip geçiyor. Mikrofon da yok. Top case'imin içinde neler var? Çok hızlı göstereceğim. Üstte çadır olduğu için bu sıkıntıya girebilir. O yüzden çok bırakamıyorum. Bu yeşil poşetin içinde şişme yatak var. Çadırın içine açacağız. Bunun dışında başka ekstra bir şey yok. Benim zaten top case'in içinde bulunan eşyalar. İşte lastik tamir kiti. Ondan sonra brandam var. Kilidim var. Küçük bir takım çantam var. Onun dışında her şey zaten yerli yerinde. Değişen bir şey yok. Ekstra olarak çadır yatağı var. Çadır için şişme bir yatak var. Burada gördüğünüz gibi yanlarda çok güzel iki tane çantam var. Bir de diğer tarafta. Sanırsam bundaydı. Emin değilim hangisinde olduğunu ama bir tanesi kamp malzemeleri, diğeri de benim günlük giyeceğim kıyafetler. Ayrıca burada bir sırt çantam var. Bunun içinde de laptopum var. Alacağımız kayıtları bunlara direkt geçirmek gerekiyor. Bu tarafta da ıvır zıvır işte powerbank. Onun dışında burada hemen yedek bataryamız, kablolarımız, carçurt, bunlar hepsi içinde yer alıyor. Bunu da buraya koyuyorum. Ekstra olarak motora taktığımız aksesuarlar var. Bunu önceki videolarda izleyeceksinizdir. Bu bana çok yardımcı oluyor. Sadece şöyle bir şey var. Hava çok sıcak. İnsan şey diyor yani, şöyle önümü açayım da biraz hava gelsin, yani rüzgar alsın, biraz serinleyeyim diyorum ama maalesef bu cam bütün rüzgarı kestiği için böyle bir şey yaşanmıyor. Her neyse, kondisyon olarak iyiyiz. Hava biraz sıcak. Başım ağrımaya başladı yavaştan. Bir saatlik yolumuz var. Köyceğiz'de gezeceğiz. Çok bir planım yok. Yani nereye gideceğim tam olarak hani mekan olarak bilmiyorum. Sadece Köyceğiz'e gideceğiz. Oraya gittiğimizde etrafı çözmüş olacağız. Birkaç fotoğraf çekeyim. Insta'ya oraya buraya bir fotoğraf hazırlayayım. Ondan sonra yola çıkalım. Evet, ben hazırım. Bakalım saat kaç? Saatimiz 10.48. Geç saate kaldık. Normalde saat 10.48. Biraz geç saate kaldık. Hemen yola çıkalım. Neler olduğunu da anlatacağım size.
Motoru temizledim ama yine kirlendi. Yapacak bir şey yok, gördüğünüz gibi. Kirleniyor. Şimdi çantayı da arkaya bağladım. Sağını solunu kontrol ettim. Şu an her şeyimiz okey. Sırtım falan da rahatladı. Şimdi yola çıkmaya hazırım. İnterkomumu da açıyorum. Yavaştan kendimi yola hazırlayayım. Evet, normalde planım neydi? Ne oldu? Onu hemen size bir söyleyeyim. Haftalık iznim bugün oldu ve çok aslında aceleye geldi bu kamp işi. Normalde tabii bir iki hafta öncesinden planlamıştım ama hangi gün olacağı kesinlikle belli değildi. Neyse, bir anda belli oldu. Yani almam gereken birkaç eşyayı da unutmuşum. Mesela uyku tulumu gibi. Umarım ihtiyacımız olmayacaktır. Her neyse, normalde sabah 5 gibi uyanıp 6-6.30'a doğru yola çıkmayı planlıyorum. Tam güneş açacağı esnada hava böyle serin oluyor. Hem de güzel bir görüntü yakalamış olurdum. Ama gelin görün ki saat kaçta uyandım? 7.30'da uyandım. Anca kendime geldim 8 gibi. Sonra eşyalarımı topladım. Daha eşyalarım hazır değil. Yani geceden hazırlamadım. Hazırlayamadım. Çünkü işten geldim, uyudum. Sabahına kalkmaya çalıştım. Kalkamadım, uyuyakalmışım. Uyandım, sonra uyuyakalmışım. Her neyse, saat oldu 9. Ben yola çıktım. Şu an 1,5 saatlik mesafedeyim. Benzin vesaire aldım. Cart çurt orada burada bekledim biraz. Saat oldu 10.48 ve geldim, burada da biraz dinlendim. Şimdi yola çıkıyoruz. 10.50 yola çıkış saatimiz diyebiliriz. Her neyse, problem değil, yoldayız. Mutluyuz çünkü uzun yola gidiyoruz. Uzun zamandır uzun yola çıkmamıştım. Şimdi bugünkü planımız Bodrum'dan Akyaka'ya geçmekti. Sonra düşündüm. Tamam, Akyaka'ya geçeceğim. Yani kamp yapacağım yer Akyaka. Evet, Akyaka'ya gideceğim. Yani Akyaka'ya gittiğimde direkt Akyaka'da hani orada kalmam gerek. Şimdi kurulursam, çadırı vesaire kurarsam başka yere gidip gezemem. Ben de düşündüm ki akşama doğru Akyaka'ya gidelim, kamp atalım. Akyaka'ya gitmeden önce işte Köyceğiz'de çok Köyceğiz diye bir yer var. Muğla'nın bir ilçesi. Oraya gider gezeriz. Çok güzel gölü ve nehri var. Tahmin ettiğim gibi bir yerse çok güzel video olacak sizler için. Canınız da sıkılmayacak. Farklı farklı yerlerde görmüş olacaksınız. Benim için de aynı şey olacak. O yüzden bugünkü planımız Köyceğiz'e gidiyoruz. Köyceğiz'i geziyoruz. Yemek de yemedim bu arada. Kahvaltı yapmadım. Kahvaltı da yapacağız. Köyceğiz'i gezeceğiz. Akşamına Akyaka'ya kamp atmaya gideceğiz. Haberiniz olsun. Çok güzel bir kamp yeri var. Tam denize sıfır. Denize de gireceğiz. Hiç merak etmeyin. Benimle beraber yüzeceksiniz siz de. Ben bunun için çok heyecanlıyım. Umarım videodan keyif alırsınız. Size bütün bilgileri de verdim. Bugün neler yapacağız? Planımız neler? Bunlardan da bahsettik. Bir like'ınızı alırım, aboneliğinizi de alırım. Orayı bir kontrol edin siz zahmet. Bir bakın abone misiniz? Like attınız mı, atmadınız mı? Ondan sonra videoya devam edebiliriz.
Şu camlar var ya, burası bütün rüzgarı kesiyor bak. Bak elim burada hiçbir şey olmuyor. Bak buraya getiriyorum. Bak rüzgardan tutamıyorum. Şu an zorlanıyorum. Bak burada. Bunu soran çok fazla insan var. Çok iş yapıyor mu diye. Yapıyor tabii arkadaşlar. Bunun amacı bu zaten. Bu arada güncel kilometremiz 6707 kilometre. Büyük ihtimalle git gel yapınca 7000 kilometreye ulaşacağız diye tahmin ediyorum. Çünkü çok gezeceğiz. Nasıl denizden uzaklaşınca sıcaklık tavan. Güneş bak, güneş değiyor, direkt içine giriyor. Kask var ya kafamda şu an patlıyor. Ama merak etmeyin, sizi çok güzel yere götüreceğim. O gideceğimiz Akyaka denize sıfır, aslında kamp atmalık bir yerde. Yani kamp için ayrılmış bir kesim değil. İnşallah unutmazsam Akyaka'ya dönmeden önce bir adet kamp sandalyesi ve birkaç tane de piknik seti gibi bir şeyler alacağım. Böyle kapalı kutular oluyor. Ya acele ne ki yani? Aynı yola gidiyoruz. Zaten ileride ışık var. Bu arada ara ara yayınlar da yapıyoruz. Onları da kaçırmayın derim ben size. Çok fazla insan toplanmıyor ama toplanınca da çok güzel muhabbet dönüyor. Bu arada şu an konum olarak Yatağan diye bir yerdeyiz. Bodrum'dan çıktık Milas'a. Milas'tan Yatağan'a. Yani şu an bulunduğumuz yere. Yatağan'dan da Muğla merkeze. Muğla merkezden de işte Köyceğiz'e, Akyaka'ya, o kısımlara doğru geçebileceğiz. Bu yollar gerçekten keyifli ama yazın bu yollardan geçmek istemezsiniz. Ha bazen şey diyorum, tabii insanlar alışıyor burada yaşamaya da ben burada yaşayamam diyorum. İnsanlar tabii ki alışıyor ama sonradan gelen bir insan oraya alışması çok zor. Mesela Milas, dağların arasında nemden ölüp biten bir ilçe. Mesela o yüzden Bodrum çok şanslı bir yerde. Sıcak mı? Evet sıcak ama istediğin zaman denize gidip serinleyebiliyorsun ki deniz kenarından geçtiğiniz zaman da çok güzel hava esiyor ama denize kıyısı olmayan yerlerde böyle bir şey imkansız. Bak şu an bile sıcak hava rüzgarını yiyorum full vücuduma. Boynumu falan açık bıraktım. Şöyle bir hava essin diyorum. Yok. Bak 90-100'le gidiyorum. Katiyen esmiyor. Şu kamp boyunca yani kamptan tek temennim akşama doğru havanın serinliyor olması. Yani umarım böyle bir şey olur. Çünkü yanımda serinleyebileceğim hiçbir şey yok. Evet, denize girmem gerek serinlemek için. Ama çıktığımda böyle bir şey olmayacak. Bu yüzden umarım ki akşam serin olur. Kampın zehir olmasını hiç istemiyorum.
Neyse, moral bozmak yok. Biz bu sıcakları çok yaşadık. Bak biraz esiyor. Hafiften bir önümü açabilirim. Hafiften ama çok değil. Uzun yoldayız. En sevdiğimiz şey. Muğla'ya 20 kilometre kaldı. 20 dakika sonra Muğla'dayız. Bazen omuz üstü bakış atıyorum şöyle, araba var mı yok mu diye sağa sola. İlk uzun yola çıktığımda yaşamıştım. Bu motorla uzun yol yaptığım esnada çok yaşadım bunu. Ben de çünkü unutkanlık da var. Omuz üstü bakış atarken çadırı gördüğüm anda araba olduğunu düşünüp korkuyorum. Baya böyle tırstığım zamanlar oldu. Ve böyle çok saçma bir şey. <laughs> Travma olarak kaldı. Evet, Muğla'nın yanından geçtik. Şimdi çevre yolundayız. Bu yolun çıkışı o kadar güzel bir yol ki. Size orayı zaten göstereceğim. Yakınımda olsa her gün gidip viraj yapacağım virajlar. Önceki videolarda göstermiştim aslında ama şimdi daha güzel göstereceğim. Buralar çok güzel. Baksanıza hep yeşillik. Ve hatta şöyle söyleyebilirim. Bir tabelanın önünde duracağız. Ya duramayabiliriz. Bir tabelanın önünden geçeceğiz. O yol ayrımını size göstereceğim. Bence en güzel yol ayrımlarından biri. Hatta en güzeli de olabilir. Çünkü bir taraf Köyceğiz, Fethiye, Antalya'ya gidiyor. Bir taraf Marmaris'e gidiyor. Bizim bu tarafa geldiğimiz yol. Yani bu karşı şerit İzmir'e, Bodrum'a, Muğla'ya, merkeze gidiyor. Oradan Akyaka'ya geçebiliyorsunuz. Yani o kavşak çok güzel bir kavşak. En güzel yol ayrımlarından biri diye bir fotoğraf çekip paylaşmıştım Instagram'da da. Size de göstereceğim orayı. Bu arada Instagram'da değmişken Instagram adresim açıklama kısmında yer alıyor. Bir takibinizi alırım. Takip etmek zorunda değilsiniz. Ama takip ederseniz çok çok sevinirim yani. Instagram'ı da biraz büyütelim. Oha, bu ne ya? Samanmış. Şu üstüme düşse var ya, cırtım çıkar. Çok sıcak. Şu öndeki trafiğe bak. Şakasız diyorum. Yani burada araba sahibi olmak istemezdim. Ama sağa yanaşma da ben de geçeyim ya. Tamam, sağa döneceksin, sinyalini ver. Dönmeyeceksin. Tamam, anlaşıldı. Sen de şuradan geç bakalım. Ben de buradan geçeyim.
Bak şuraya bak. Kaç tane araba var bilmiyorum. Aranızda işsiz biri varsa bunları saysın. Ha, burada çevirme varmış. Tamam, yine aynı yani. Ha bak ben şimdi buradan gireceğim. Ben en azından köşeden bir yerden girebiliyorum ama orada tır var. Ya beni durdurmayın ya. Zaten Bodrum'un çıkışında durdurdunuz. Çok çevirme var bugün. Üçüncü çevirmeye geçtim. Her neyse biz şarkımızı açalım. Devam. Evet bak buranın adı Sakar Geçidi'ymiş. Rakımı göremedim ama ismi Sakar Geçidi. Size bahsettiğim aşırı virajlı yollar buralar. Ve manzarası aşırı iyi. Bak motora biniyorsanız, uzun yola çıkıyorsanız bir sefer bile olsa buraya uğramış olun lütfen. Şimdi buralara dönelim. Biraz daha yukarıdayız. Az daha bir aşağı inelim. Orada manzarayı göstereceğim size. Bak burada seyir terası gibi bir yer var. Buradan tam aşağı kısmı izleyebiliyorsunuz. Bak tam karşıda da denizi de görebiliyorsunuz. Bak çok güzel. Ama tehlikeli. Sakın tecrübeniz yoksa buralara böyle benim gibi yatmayın. Tabii yine çok yatırmıyorum. Arkada yük olduğu için. Bak burası sert viraj işte. Bakış her zaman içeride. Bakışı kaybederseniz burada düşersiniz. Hem eğitici video oldu hem gezici video oldu. Mis gibi. Hadi iyisiniz. Ben ilk uzun yolumda burada mola vermiştim. Tam sol tarafta. Buradan fotoğraf falan çektim, video çektim. Hatta bir tırcı vardı. Durup onunla da sohbet etmiştim. Çay vesaire ikram etmişti. O yüzden burası çok güzel. Çok seviyorum. Baksanıza ya. Biliyorum çoğunuz burada olmadığı için yani kıskanıyorsunuz. Haklısınız yani kıskanmakta. Çünkü gerçekten böyle bir yerde motosiklet sürmek, yani kelime bulamıyorum. <laughs> Umarım bir gün siz de buralarda rahatça motosiklet sürebilirsiniz. Bak git git bitmiyor. 2 kilometre var mı bura? 2 kilometre vardır herhalde. Belki 2 kilometreden de fazla.
Bak bizim gireceğimiz yer, yani kamp atacağımız yer sağ tarafta Akyaka. Oraya şimdi gitmeyeceğiz. Bak deniz seviyesine inince, denizin kenarına gelince nasıl esmeye başladı. Denizin gözünü seveyim. Bir tık yorulma geldi açıkçası. Bir yerde duralım, harita vesaire için biraz dinleneyim. Bak sağ tarafa şu alanlara baksanıza. Şimdi buralar ne kadar pahalıdır. Şu aşağıdaki tarla benim olsun isterdim. <laughs> Bak şu yukarıda göreceğiniz tabela. Bak Köyceğiz, Dalaman, Fethiye, Antalya, sol taraf Gökova, Marmaris, Datça. Bizim şu karşı şerit benim geldiğim yol İzmir, Bodrum, Muğla, Yatağan. Çok güzel yerler. Şimdi Marmaris'e girmeyeceğiz. Belki girebilirim. Emin değilim. Kesin bir şey söylemeyelim ama şimdilik Köyceğiz tarafına gideceğiz. Çok yoruldum. Normalde böyle bir yerde durmam tehlikeli çünkü beni de görmüyorlar. Ama mecburen durduk. Burada dinleneceğiz biraz burada. Çok yoruldum. Çok sıcak. Baş ağrısı başladı. Bakalım devam edeceğiz.